Basa, şimdi perdelerimiz.
Ben burada bir gece kalmak isterim.
Buyurun bekleriz her zaman.
Bir gece kalmak isterim burada.
Burada bunları Afyon'a yaptırdım. Lavaboları.
Ha, harikasın.
Bunları bizim marangozumuz yaptı. Bu aynaları İstanbul'dan aldım. Ee, burada oturmalı bir duş yaptık. Yani ufak minik bir hamam gibi.
Türk hamamı gibi. Çok güzel.
Öyle yaptık. Bu tuvalet kağıtlıklarını bile yaptırdım.
Yani diyorsun ki Sibel'cim, her köşesi benim elimden geçmiştir.
Evet. Evet, hepsi yani şu an perdelerimiz yok şu anda. Onları da yıkadık. Ee, bugün koyulacak.
Harika. Bütün odalar böyle değil mi?
Ee, hepsi dört odamız iki katlı.
Kaç, toplam kaç oda var burada?
Yukarıda on üç odamız var.
on üç tane oda var gönül dostlarım.
Evet. Taşları ben Bayburt'tan fabrikasından aldım. Hem banyoların hem bu avludakileri.
Harika, harika. Gönül dostlarım, buranın etiketini yapıyor, yapacağım. Neresi olduğunu dilim dönmüyor. Hakkınızı helal edin. Zaten Sibel Hanım'ı da sayfayı etiketliyorum. Muhteşem bir konaklama.
Burası Bayburt'un